Amacımız bunu korumak bu arada, bu ölmesin.
Tamam.
Amaç bu, bunu bir yere sıkıştırsak mı acaba, ne yapsak?
Kaç var lan?
Oo, içeriden başladılar, içeriden geliyorlar kanka, ölmesin ölmesin. Bu sefer güçlü açtım.
Kanka içeriden oğlum,
Güçlü başlattım kanka, bu üç seviyeler.
oyunumun F P S'ini düşürdü adamlar.
Dur şöyle çan da koyalım da. Köylü kaç köylü. Köylü kaç. Sen gıçını kurtarsın, gıçını gıçını.
Evini alsak giremezsin zaten.
Kanka kapatalım şunu şuraya.
Ama maviş kaldı. Maviş çık.
Ya mavi çıkar zaten. Odun nerede bilmiyorum.
Bak şimdi. Bak olmadı.
Kanka sesi gel. Bak bir kere tıkla sonra ses geliyor. Vıj vıj diyor. O zaman oluyor.
Nereden geldi? Yandan.
Dur da. Yok sesi gelmedi. Dur bir şurada açalım bir de. Aha.
Aha.
Oo, bizim şeyin arkasındaymış bunlar.
Bak.
Dur ben yol çekeceğim.
Kanka sen bize videoluk klip arıyorsun diyordun ya. Al geldi.
Bu muydu?
Kanka istediğim gibi olmadı ya. Envanterinde su kovası yokmuş ki.
Kanka sen envanterine bakmadan direkt eşek gibi atladın mı oraya yani?
Ben gidiyordum. Gitti villager bana vurdu. Ben de o sıra düştüm. Ama neyse ölecektim, en azından şey yaptım. Gittim sopayla tutundum. Bana lan.
Sopayla mı?
Aha gördüm ben de.
Lan neyse ben duvarı kıracağım. Gel lan buraya.
Ha zümrütü sen çalıyorsun.
<laughs>
Aha kanka. Kanka şu an evin önündeler, evin önündeler.
Revenger geldi, Revenger geldi. Geliyorum, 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 geliyorum.
Ok atıyorum ben. Ben villager'ı öldüreceğim.
Villager mı? Kanka çoklu atışlı yay çıktı. Çoklu atışlı yay çıktı kanka şeyin içinde. Full bir de neredeyse.
Öldürdüm yayla.
Bende ganimet.
Ya oğlum ben niye videoda şanssızım?
Kanka bende ganimet vardı. Oo kanka bir tane daha Revenger geliyor. Bastım bak, basıyorum, çana basıyorum. Basamıyorum lan, niye basamıyorum?
Gördün mü?
Bastım.
Topuz atıyorum.
Tamam ben yardıma geldim. Bu gitti. Bana niye attın o kadar?
O bende. Öldürdüm.
Öldür onu, öldür onu, öldür onu.
Kanka bu villager'ların bende sorunu ne lan? Hep bana sakılıyorlar.
Lan. <laughs> Maviş arada kaynadı kanka.
Ya.
Aha yine geldi.
Zafer.
Kaç oldu şimdi? Köyün kahraman iki mi var bizde?
Ee, beş.
beş mi var? Bakamıyorum ki ben.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün Bastion yağmalayacağız. Bastion yağmalayacağız. Bastion bulduk birlikte. Oo. Bayağı dikkatli olmalıyız çünkü pingim var benim. Şöyle şuraları kapatsam dalmazlar. Oo. Nereden çıktın ya? Şu altınlar önemli. Cengaver gibi savaşacağız. Piglin kardeşlerimizle. Abi oyun donarak değil ama neyse. Oyunun donmasını kastetmemiş. Ruh evi. Ok lazım, ok lazım bana. Gel, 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 gel. Gel bili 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 bili. Ya blok koysana işte. Aa ya durmadan önüne çıkan yaratıklar oluyor ya. Vallahi gıcık oluyorum onlara ya. Ya blok koyacağım salak. İçime kadar giriyor ya. İçime kadar girme ya. İçime kadar girme. Bu çocuk tedbirli oynamaya çalışıyor. Ben Bambi oynuyorum. <laughs> Baksana oynuyor. Bam. Direkt. Lan bu ne? Dans mı ediyor? Aynen dans etmiyorlar. Öldüm. Mavi iş gitti. Şöyle şöyle. Oy. Falan falan. Bunlar çok iyiler. Yani zaten varlar da. Ne oluyor? Aa ne oluyor ya?
O hangisiydi Allah aşkına? Nereden vurdu o? Bence birisine verebilir. Bağlanma laneti de yani elmas seti kimse çıkarmak istemez herhalde değil mi? Elmas seti yani. Kimse elmas set niye çıkarsın ki? Aha gitti o lava da, bu da gitti. Sen de git. Sen gitmedin. Sen gitme o zaman. Sen kendini aşağı atladın. Niye aşağı atladı o? Dur ne? Antik kalıntı mı? Nereden buldu o? Tamam bu gitti. Şunu da vur. Vuramadım. Keşke lava düşseydim. Lavdan daha az hasar yerdim. E, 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 e. Lan ne blok yetmez. Ee, şey bak şöyle bir hareket yapsam. Senin şöyle altını kırıp vursam. Düş, düş, düş. Buraya atlasak. Sana vursam, sana, sana vursam. Şöyle, şöyle. Lan nereden gitti? Ha, burada yukarı çıktıkça karşınıza bir anda bunların gelme olasılığı çok yüksek. Sözümü tamamlasaydım. Ayıp oluyor. Sözümü tamamlasaydım bari. Bari sözümü tamamlasaydım arkadaş. Çat diye bir anda atladı. İkisi de. Ya piglin nasıl şakaya alınacak kişiler değiller ya. Buradan iki tane sandık veya bir sandık elde edebiliyorsunuz. Ruhusu istemez ya da ister. Bilmiyorum. İstesem istesem. Altın. Yani antik kalıntı. Bildirim niye gelmedi neyse. Neyse.
Zümrüt var.
Bu kim? Ozan. Ozan'a bir tane bunu. Küfür abisi.
Ya kavga yok.
Hmm. Tamam abi. Sesime ne oldu lan? Neyse şuraya gireceğim. Ha. Ve konumum var, konumum var. Bunlar ne? İşime yarayacak bir şey yok ama kalkan var işte. Çalkan. Çalkalam. Şu bir tane yatak var kendim için alırım. Şunu alalım.
Kerim.
He.
Kerim. Birimiz madene inip taş toplasın. Bende verimlilik ve servet var.
Hmm.
Arkadaşlar ben yeni gizli yer yapmaya başlıyorum.
Tamam hemen ışınlan. Tamam. Neyse hile açıp hemen ışınlan.
Hayır. <laughs> Yapınca size göstereceğim.
Bana göster ya.
Tamamdır o zaman.
Diğer kişilere gösterme. Bana göster sadece. Ben eşya çalmıyorum.
Ya eşya çalabileceğiniz bir yer olmayacak zaten ya.
Maviş ne yapıyor? He şey kullanıyor.
Ben şunu aldım.
Anladın mı? Bak mesela ter var. Enayi malı. Obsidyen var.
Şuradan.
Aldım mesela.
Mesela ben iki...
İstediğini alabiliyorum bu chestlerden.
He tamam hemen alayım hepsini. <laughs> Hepsini aldım abi. Hepsi gerekli benim için. Neyse ben madene iniyorum.
Ya
Hadi görüşürüz.
kazma lazım mı? Kazma alayım mı sana?
Oha lan niye bu sunucudaki şu anda herkes
Ya herkes öyle değil. Barno sayesinde öyle oldu. Ben Barno sayesinde olmadım ama.
şey.
Yani benim aslında benim şeyi kullanarak sen de elde elmas set oldun ama.
Bana bir tane elmas kazma alıp da verebilecek birisi. Bir baba yiğit.
Aldım sana, bekle getireceğim.
Tamam abi burada bekliyorum. Alpo, Alpo, Alper yok lan neydi? Alpo onu, onun ismini unuttum bu arada.
Arkadaşlar herkes yanına T P'leyebilir miyim? Gizli yeri göstereceğim.
T P'leyemezsin. Beni T P'leme. Ben e, şeyi kazma vereceğim. Veya T P'le herkesi kendine T P'le. Kerim sana verimlilik üç, servet bir, kırılmazlık üç kazma vereceğim.
T P ol. Herkese gizli yerimi göstereceğim. Herkes gelsin.
Kerim Kerim gel. Dur bir dur bir dur bir. Hayır orayı gösterme, orayı gösterme.
Başka bir yer, başka bir yer kanka, başka bir yer.
Al şunu.
Tamam abi teşekkürler Alpo. Hadi gidelim şimdi. Nereye?
Geliyorum.
Bak arada da mavi şey vuruyor ya.
Vurma, vuramıyorum ki.
Bak şuradan çıkıyoruz.
Bak netherite baltası varmış. Sanki kesebilir.
Bak bu. Buraya basıyoruz.
Evet. Sen
Ne oldu şimdi?
He delirdiniz ha. Ama gülüyorum.
Ananı avradı.
Aa, kimse ölmedi. <laughs> Hayır ya, kimse ölmedi.
Aa, oo, oo.
Sarak. Sarak T N T seni
Canım az kaldı ama.
Alo.
Oğlum kimse ölmedi ya.
Sarak.
Lan, lan git lan. Vuramıyorum da.
Şey, içinde böyle hem tarla olur hem de ev de olsun işte hayvan.
Arkadaşlar ben Ozan'a tuzak kurmaya gidiyorum.
Tamam o zaman şu şekilde bir büyüklükte yapalım. Büyük olacak baya. E, taşlar yetmeyebilir.
Kullanırım.
Ben niye bunu açamıyorum?
Taş toplayabilir misin ipeksi dokunuşla?
Şöyle yaparız tamam.
Taş toplayabilirim.
Şeye dedim şeye. Barno'ya.
İpeksi dokunuşlu kazmam kırıldı benim ya.
Yenisini yap.
Üşeniyorum. Zaten galiba onun büyüsü gitmişti. Ya büyüsü olan köylü gitmişti galiba.
Daha kaç blok çıktım? bir, iki, dört, beş, altı, yedi.
Bir şey diyeceğim. Siz bu, bu, bu serverda acaba otuz bir tane taş mı?
Diğerlerinde de yedi.
Gerçekten bu sayı mı denk geldi?
Ne bileyim. Benim tarlada mı?
Basarım ben. Hmm. Kötü bir şey aldım lan. Kaç, kaç yardıma gel lan.
Geliyorum.
Kalkanı kullanmıyorum bir türlü. Oğlum bunlar bana saldırıyor. Hayırdır lan siz?
Ben yaptım tuzağı bu arada. Hazırda bekleteceğim ben bunu.
Hadi ikinci seviye.
Harbi.
Köyün kahramanı alalım.
Onu alsak köylülerden çok iyi mışırla alır.
Kanka şimdi.
Ya bana şey lazım, var mı burada? Ananı avradım.
Ya bana biraz odun kırsana.
Baltanızı alayım.
Al bu baltayı al istiyorsan.
Dur.
Biraz şuralardan odun kır ama çok yak uza biraz daha uzak kır bizim base'e, kötü gözükmesin.
Ye, şey yok. Al yersin ben şunu alayım.
Bak şunu kır mesela, bak şunu kır mesela.
Burayı kırmıyor mu?
Bak buraya yakın yerlerde olsun, bak şuralara yakın yerlerde olsun.
Tamam. Şey, kuşlu olsun mu?
Yok kuş olmaz.
Keriz değil. Aa bayağı da yer açıldı. Ben burada elmas dur ben kömür alayım.
Oğlum krater açtım buraya, nasıl ölmedin ya?
Ben ölmem ya. Ben keriz değilim.
Krater.
Şu okları alalım en iyisi. Arkadaşlar bu arada troll yapacağım. Lan. <laughs> Şakalandı. Sesin geliyor. Sesin geliyor. Kanka troll hakkında ne düşünüyorsun?
Lan çok tartışma. Vallahi trollendim. Kendi trollü insan ben de nasıl güldüm. Komik geldi.
Ben bunlara bak bunu üç kişi aynı anda bir yere getirecektim. Hepsini öldürecek, tamam mı? Hiçbiri ölmedi. Sonra Kerim'e deneyeyim dedim. Ağacın arka altına T N T yerleştirdim. Yok gene olmadı. En sonunda sana üç stack T N T harcayarak yaptım dedim. iki stack dedim. Buraya T N T harcadım.
Bir dakika ben şu telefonumu kapat.
Bu sefer de seni şakalayayım dedim. En sonunda başardım. Video konusuydu bu.
Ya ben enerji yapıyordum. Koydum ama vallahi bak video kaydını gösterirdim. Bak koydum.
Kanka sen bir, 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 bir süre havada asılı kaldın bu arada.
Ama su var ya, doğduğum zaman neden su yapıyor?
Ben hatta seni fly, fly'ın açık kaldı sandım.
Gidince de sonra yok.
Senin fly'ın açık sandım ben.
Sen videoda mısın lan? Sen video dedin değil mi?
Evet şu an videodayım. Evet, hay YouTube, hay, hay YouTube alalım bir. Hay YouTube.
Selam YouTube.
Hay YouTube, hay YouTube. Hadi
Oldu lan.
bu videonun çıkışını sen yapsana. <laughs>
Nasıl yapayım ki?
Ya yap işte. Bir şeyler de son olarak.
Tamam yapayım. Arkadaşlar evet videomuz bu kadardı. Benim kanalı bulun, ilk ona abone olun, sonra Barney'i alabilirsiniz. Bu kadardı. Nokta.
Nokta.
<laughs>
Hadi. <laughs> Gene atamadı Emelci.